Bu binayı Almanlar yapmış doksan beş sene önce. Kartal şeklindeymiş. Burada dünyanın en büyük ikinci halısı var. yüz küsür metre. En büyüğü de şeyde, Tahran'daymış. Bunu dokuyan kadın yanlış anlamadıysam altı mı? iki, iki, dört, beş, altı, altı ya da yedi çocuğu var. Şu yanlardaki ikisini biri yapıyor. Ortadakini biri yapıyor. Şu ikisini biri yapıyor. Ortadaki, ortadaki ile bu ortadaki birmiş. Onları kız çocuklar yapıyor. Bunları da erkek çocuklar yapıyor. Bunları da erkek çocuklar yapıyor. Dokuması çok uzun sürmüş. Yani o kadar çok bilgi verdi ki beyefendi sağ olsun. Ha, karşıdaki halı dört beş e, figür var. Soldaki gök mescit, sağdakinin adını unuttum. Sağ alttaki El Gölü, Şah Gölü. Soldaki iyi bir şehit şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ortadaki de zaten bu saat kulesi.